Şimdi evet, bugün pazar günü ve ben her ne kadar, e, eve geçeceğim, ev istiyorum dememe rağmen, e, son durumlarla beraber fikrim biraz değişti ve share house'a kaydım. Çünkü çok daha kolay olacak ve bir an önce artık taşınmak istiyorum. Okula çok uzağım şu an. Gerçekten bir buçuk saat, <laughs> bir buçuk saat falan sürüyor. O yüzden hatta yani hiç share house falan da böyle fazla bakmıyorum. Bugünküne e, görmeye gidiyoruz şu an. Ve e, onlar okey olursa ben de direkt okey olacağım bu arada. Yani evet, Japonya'da ulaşım gerçekten pahalı ama gerçekten pahalı. Hani ben dediğim gibi şu an e, iki transfer yapıyorum. Yani üç farklı trene binmiş oluyorum. Ve ücreti ne kadar biliyor musunuz? Ne kadar? yüz altmış yüz yetmiş lira falan. Yani üç trene biniyorum ve iki kez bindiğimi düşünün. üç yüz yirmi lira, üç yüz <laughs> belki daha fazla. Hani emin değilim şu an, kafamda hızlı bir hesaplama yaptım.
Videoları artık seslendirmeye karar verdim ve süt çayımı da aldım tabii ki. Bugün emlakçı bana share house'u gösterecek, onunla buluşmaya gidiyorum. Ama tabii ki buluştuğumuz andan itibaren kamerayı kapattım tabii ki. Özetleyecek olursam bana bir sürü oda gösterdi ve ben bunların arasından bir tanesini seçtim.
Yine ki <laughs> gittiğim her yerde ben YouTube videosu çekiyorum demek istemediğim için e, hiçbir şey çekmedim. E, bir de zaten bu gittiğim yer share house olduğu için em, açıkçası hani zaten ortak alanı çekmeyi düşünmüyorum bu arada. Her şey kendi odamda çekeceğim. Ama eğer oraya taşınırsam bir hafta e, sonrası <laughs> randevu verdi bu arada. Hani kontratı yapmak için. Onların ofisine gitmem gerekiyormuş. O kadar hani program, e, programları doluymuş ki bir hafta sonrasına verdi. Çünkü e, burası <laughs> zincir share house gibi bir şey. O yüzden bir sürü share house'la e, hani çeşitli bölgelerde bir sürü share house'ları var. Aynı ofis ilgileniyor. O yüzden bir hafta sonra. Ondan sonra da istediğim tarihte, e, yani kontratı yaptıktan sonraki bir hafta içerisinde istediğim tarihte taşınabiliyormuşum. Yani o da tam böyle yani benim için sınırda bir yerdeydi, on metrekare. Yani dediğim gibi ben Ee, gerçekten çok küçük odalar gördüğüm için hani artık on metrekareye okey oldum. Aslında daha büyük, yani on iki, <laughs> on üç falan gördüğüm de olmuştu ama ya hepsinde bir sorun var açıkçası. O yüzden e, bilemiyorum. Hani buna zaten çok da gezesim yok artık, böyle ev falan da gezesim yok. Sanki çok gezmişim gibi ama mental olarak çok yordu gerçekten. Uzun süredir online'dan bakıyorum. Ben bunu yani okey olacağım ve altı aylık e, kontrat yapmayı düşünüyorum. Çünkü e, üç aylık kontratta şey ödüyorsunuz. Bir e, kira bedeli kadar bir ceza oluyormuş. Yani üç aylık kontrat yapıyorsun ama üç ayın sonunda çıksan da ne dedi yüzde altmış falan hani bir kira bedelini de ödüyorsun falan dedim. O yüzden e, altı aylık yapmayı düşünüyorum ki hani yani altı ayın sonunda hani kim ne olur ne olmaz hiç bilinmez. Benim için en önemli şey e, ışık almasıydı. Hem büyük bir pencere var hem de iki tane küçük pencere daha var odada. E, bir de bilmem bir tane masa var. O masayı da değiştirmek istiyorum aslında. Daha güzel bir masa almak istiyorum. Böyle e, kahvaltı videosu falan çekerim diye. E, onun dışında okey yani hani e, yani bir yıl için çok da böyle e, kalıcı yerleşme çabası içine girmeyeceğim.
Eve dönüyorum ve bugün çektiğim videolar bu kadarmış. O yüzden ertesi güne geçiyoruz.
Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Yıllar önce e, tanıştığım Tayvanlı arkadaşımla görüşeceğiz. Ve tanışma hikayemiz de gerçekten çok garip. O yüzden anlatacağım. Şimdi ben e, yıllar önce e, ve o kadar önceki artık hatırlamıyorum. yedi yıl önce bile falan olabilir. sekiz var mıdır bilmiyorum. En yakın arkadaşım sayesinde bir tane site keşfetmiştim. Site şöyle işliyor. Adresinizi giriyorsunuz ve diyorsunuz ki ben postkart yani kartpostal e, göndereceğim. Bu şekilde siz dünyanın herhangi bir yerinden bir rastgele bir adres alıyorsunuz. O adrese kartpostal gönderiyorsunuz. İstediğiniz şey olabilir. E, istediğiniz e, konu hakkında şehrinizi anlatan vesaire vesaire. Daha sonra siz gönderdiğinizde dünyanın herhangi bir yerinden de size rastgele bir kartpostal geliyor. Bu Tayvan arkadaşımla o şekilde tanışmıştık. O zamanlar işte birbirimize sonra iletişim bilgilerimizi vermiştik vesaire. Ve hani böyle hep aramızda böyle çok tatlı bir konuşma olmuştu. O demişti ben hep Türkiye'ye gelmek istiyorum mesela Kapadokya. Ama gelemedi işte. Sonra ben tabii ki <laughs> gidemiyorum yani oralara. Ben şimdi Japonya'ya geldim. O da sonra bana mesaj attı. Ben de Japonya'ya geleceğim diye. Ve düşünün yedi sekiz yıl falan <laughs> geçti arada. Biz büyüdük yani. <laughs> Hani işte bugün onunla buluşacağız. O seyahate gelmiş Japonya'ya. Ben de işte biliyorsunuz kardeşiyle gelmiş aslında, ablası ya da olabilir.
Öncesinde Yokohama'nın Minato Mirai bölgesindeki bir kafeye gidiyorum. Burası tam denizin kenarında, bu yüzden hem çok kalabalıktı hem de rüzgardan ötürü aşırı soğuktu. Akşama doğru insan sayısı iyice azaldı. Genel olarak beğendim ama kafeyi. Buradan sonra Yokohama'da Red Brick Warehouse diye bir yer var. Oraya gidiyorum. Yani buraya geçen yıl geldiğimde de hiç gitmemişim. O yüzden garipsedim. Çünkü içerisi ilginçti. Yani gezmek için gelinebilir kesinlikle. Çeşitli ülkelerden bir sürü şey var. Derken bir de ne göreyim?
Evet.
Türk çayı buldum. Uzaktan bir tanıdıklık hissi hissettim.
It's also like Turkish art.
Böyle Çini sanatına benzer bir şeyler var orada dedim. Derken baya baya Türkiye temalı bir dükkanmış burası.
Bayağı.
Dükkanın adı da Sevinç. Türkiye ile ilgili bir sürü şey var. Nazar boncukları, takı, lamba, halı, hediyelik eşyalar, bir sürü şey var. Bu arada diğer Türk arkadaşım buradaki çayı denedi ve beğenmedi. Eğer e, almayı düşünürseniz aklınızda bulunsun. Yokohama istasyonunda biraz ünlü böyle güzel bir sushici varmış. Böyle kağıda istediğimiz sushi türünün numarasını yazıyoruz. İzin alıp video çekebilir miyim dedim. Onlar da tabii ki dedi. Japonlar için iyi sushi tabii ki taze yapılan sushi. O yüzden bu şekilde önünüzde yapıp direkt veriyorlar. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten tadı daha bir değişikti. Yani tazeliğini, böyle özenilmiş bir tadını hissedebiliyorsunuz. İlk başta biraz çekindim ama daha sonra dedim ki seni de çekebilir miyim dedim. Ben bu arkadaşımın hep çok iyi fotoğraf çektiğini düşünüyordum. Ona da bunu itiraf ettim burada.
<laughs> You know, I wanted actually. I, today coming here, I I took video saying uh, I'm gonna meet my Taiwanese friend, which I met many years ago.
Mm. Yeah, then maybe like later when my, when I put my lipstick off.
<laughs> When I eat, I'm gonna take.
Oh, okay. You, you didn't take video before, right?
Yes, I was shy.
那你是那个
Mm, evet. Açıyı bir türlü ayarlayamadım.
And then can I take photo of you like to YouTube? <laughs>
Bunun e, tadı yemesi birazcık zordu. Ama yine de güzel. Uh, so on the way, I was saying maybe we met like seven, eight years ago, right?
Mm. Yeah.
Daha sonra İngilizce'de photo booth denilen, Japonların da purikura dediği bu fotoğraf çekilen yerlere geliyoruz. Biraz Japonya'ya aşinaysanız veya Japon arkadaşlarınız varsa kesinlikle görmüşsünüzdür.
Oh.
Özellikle kızlar bunu çok seviyormuş ve bir aktivite olarak bunu çok sık yapıyorlarmış da. O yüzden Türkiye'de olmadığını söylediğimde çok şaşırdı. Bir sürü oda var ve ben daha önce hiç yapmadığım için e, benim seçmemi istedi. Yani benim istediğim olsun istedi aslında. Odalara bakıyorum ama hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden rastgele seçtim biraz diyebilirim. Seçtiğiniz odanın önündeki makineye de böyle bazı bilgileri giriyormuşuz. Gerçekten sabırla öğretti bana.
Oh, I wish I sit here.
What do we do?
They will teach you. They have a.
Ah, okay.
Eh? No.
Ah, I looked here. Should I have looked there?
Yeah, yeah.
I was just looking at myself. Oh my god. Oh.
My son. You choose to change photos, use background.
Uh-huh. Uh-huh. <laughs> So big, right?
Yeah, you can choose here and you can text.
Okay.
Yeah, you can write some words.
Uh, okay.
You print. Ah, you can choose you want this or like this. The tiring part.
Uh,
Mm, you can like change the color of the lips or eyes and filter and write words.
oh. Oh, okay, okay. Uh, you wrote nice.
Right? Ah, no.
Uh,
Not pretty.
<laughs> my mind too. <laughs>
Bugün de çok yorulduk. Eve geldim, duş aldım. Yarın okulum var. Bugün resmi tatildi, o yüzden böyle e, bayağı bir gezdim. Saat şu an on iki falan. Yani on ikiye geliyor. Ama bitirmem gereken kısa bir ödevim var ve kısa bir tekrar yapacağım yine işlediğimiz şeyleri, kanjileri falan. Onun dışında birkaç yine bir video editleme, mesajlara cevap verme işini de yapacağım. Daha sonra yatacağım inşallah. <laughs> Yani maksimum böyle kendime hani ikiye kadar dur diyorum. Çünkü okulum sabahtan değil. Ama e, aslında çok daha fazla da dururum. dörde kadar falan dururum. Ama bu e, uyku düzenimi eskisi gibi bozmak istemiyorum. Çünkü şu an gerçekten e, kötü değil yani Japonya'da. Türkiye'de çünkü kötüydü. Kısaca bir de günü özetlemek istiyorum. Sushi çok güzeldi. İlk başta video çekmeye çok çekindim ama sonra biraz e, alıştım. Yani açıldım biraz. Burada Tayvanlı arkadaşımın e, da kız kardeşi de e, yanındaydı. O zaman o, o şekilde üçümüzdük. Çok eğlenceliydi. Bence zaten m, Tayvanlılar da bence Türkler gibi e, sıcakkanlı. Yani benim daha önce Tayvanlı arkadaşım olmadı herhalde. Yani ilk o olduğu için ve ondan edindiğim izlenimler kadarıyla bizim gibi e, sıcakkanlı olduklarını düşünüyorum. Yani benim gözlemlerim bu şekilde. Bir de o fotoğraflar. <laughs> Yani bilmiyorum gerçekten hani benim zaten gözlerim büyük olduğu için e, bir de özellikle e, hani bu Japon stili olan, Kore stili olan varmış dediğim gibi, yazdığım gibi. Ve Japon stili olan çok daha fazla büyütüyor ve hani göz seçenekleri var mesela. Sadece büyütmeyi seçebiliyoruz. Yani zaten otomatik büyütüyor, bir de daha fazla büyütmeyi seçebiliyorsun. Küçültmeyi seçmek istemiştim ben ama yoktu. Kore stili olan da gözler daha e, normal. Ama yani <laughs> yani bana bence yakışmadı ama yine de şey eğlenceliydi yani. Ve gerçekten yani çılgınlar gibi diğer insanlar da fotoğraf çekiniyordu ve hani orası için sanıyorum böyle çeşitli çeşitli kostümler giymişlerdi. Hani bayağı hazırlanmışlar. İlginç bir deneyimdi yani.